Niye beni öptü? Öpme. Bir dakika, bir dakika. Bu şimdi böyle öptüğü için 20.000 like mi almış? Ben de istiyorum. Ben de istiyorum. Vallahi istiyorum. Lütfen bana da 20.000 like gelsin. Ben de istiyorum.
Çaylar!
Özkan Bagdin. Teşekkürler kardeşim. Bu video 1 milyon like almış. Bu video 1 milyon like almış. Bu video. 1 milyon sen milyon. Bu video sırf şu görüntü yüzünden 1 milyon like almış. İlla biz de mi <laughs> götümüzü gösterelim arkadaşlar yani. Ne olacak? Ben de bunu yapsam öyle alır mıyım 40 bin like ha?
Eleştirisini yapacağız. Cidden.
Ne?
Merhaba, bugün birisinin eleştirisini yapacağız. Cidden değer mi bilmiyorum.
Selam. Tekrardan karşınızda
Evet, maalesef.
ben Maka. Üstelik yanımda mükemmel bir haber getirdim.
Niye inliyor amına koyayım?
Şöyle ki benim artık bir sevgilim var.
Bana ne amına koyayım?
Kimsenin umurunda değil bu, biliyorsun değil mi?
Biliyorsun değil mi men?
Biliyorum çok kıskanacaksınız.
Of çatlayacağım.
Ama zaten bu videoyu özellikle kıskanmanız için atıyorum. Ha, o halde yeni sevgilimi açıklıyorum. Yeni sevgilim Mike. Aa, gerçekten birbirimize çok aşığız.
Amına koyayım. <laughs> Oh! Şu an ekranı parçalamak istiyorum kanka. O çok cringe.
Dostum, o bile senden ayrılma ihtimali çok yüksek.
Oh, Daddy.
Of dostum çok ağır konuştu.
Her neyse siz şimdi sap hayatlarınıza geri dönebilirsiniz. Ben Mike'la öpüşmeye gideceğim. Bye bye.
Yürü git, zaten seni kimse istemiyor burada. Eleştirmem gerekirse aptal birisi.
<laughs> Şu an tüm izleyenlerin iç sesi oldu amına koyayım.
Ve beyni yok.
Ve beyin yok man. Aa bir dakika, TikTok'a girelim 2 dakika.
Aa, selam. İşte karşınızda ben. Baba Aa, gerçekten ne kadar heyecanlı olduğumu size anlatamam. Eğer nedenini soracak olursanız, <laughs> Ben buraya en üstün PNG tuber olmaya geldim.
Dönüşüyor amına koyayım, bir şey çıkıyor içinden.
Ah evet, ben Melbah'tan bile daha mükemmelim. Ve hepiniz benim ne kadar harika olduğumun bilincinde olun. Ona göre.
Şu an kız dövesim geldi. Yanımda olsa... Neyse.
Part 1. Neden videonun başlarında bo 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 dedin? Adıma yapılan en büyük hakaret bu olabilir. Ben orada bo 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 dedim. Bo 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 değil.
Ne oluyor amına koyayım?
Ancak sıradan bir köylü benim ismimi böyle anlayabilirdi. Yine de ismimi açıklayacak olursam eğer, benim adım Poppy Malka. Ama bana Pop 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 diye de seslenilmesini seviyorum. <laughs> Selam, ben Malka. Hepiniz yine bana kötü yorumlar yapmışsınız. Anlatamıyorum galiba. Ben buraya bütün PNG tuberların sonunu getirmeye geldim. O kadar kusursuzum ki kusursuzluğumu hepinizi gölge altında bırakacağım.
Tamam, küfür etmeyin, videoyu kapatacağım biraz sonra.
Gün gelecek o kadar popüler olacağım ki hepiniz sizi tanıtmam için bana yalvaracaksınız. Enes Batur bile. Yani beni bir kez daha sinirlendirirseniz eğer hepinizin sonunu getiririm. Bye bye.
Kızın şizofren olma ihtimali var mı acaba?
Selam. Tekrardan karşınızda ben. Maka. Üstelik. Selam. Tekrardan ben. Maka. Evet, doğru duydunuz. Benim adım Maka. Ah, o kadar sinirliyim ki kimse benim adımı doğru düzgün söyleyemiyor. Benim adım Maka. Marka, Marka, Halka, Makara, Adana, Makarna veya Manav değil. Çıldırmama az kaldı. Şu adımı doğru düzgün söyleseniz artık. Bana saçma sapan isimler takarak benim imajımı lekeliyorsunuz. Bu arada bütün PNG TUBER camiasını alt etme sözüm hala geçerli. Sakın gardımı indirdim sanmayın. Beni anladığınızı umuyorum. Bye bye.
Allah seni kahretsin ya. Bu ne kanka? Daha yeni öğrendim PNG Tuber'ın ne olduğunu. Aşırı saçmaymış kanka. Ekrana iki resim koyup konuşmak o kadar saçma ki yani.